Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Node.js kullanarak bir JSON Web Token üreteceğiz ve daha sonra da bir middleware kullanarak ilgili token'ı kontrol etmeye çalışıyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle npm init y dedim. Ardından npm install save express diyorum. Npm install save body parser dedim. Ve daha sonra npm install save json web token diyorum. Bunu kod ile açıyorum. Evet, ilgili paketlerimiz kuruldu. New file dedim. app nokta J S. Daha sonra diyorum ki nedir? Constant express oops, require express dedim. Daha sonra diyorum ki constant oops, constant app nedir? Express'i çalıştıralım. Daha sonra constant body parser dedim. Require body parser, constant J W T require JSON web token. Daha sonra portumuzu işte üç bin diyelim. Başka neye ihtiyacımız var? Constant router dedim. Express'ten router'ı kullanacağımızı belirtelim. Daha sonra diyorum ki app nokta use nedir? İlgili middleware'lerimizi tanımlayalım. Body parser JSON dedim. Daha sonra body parser'dan neyi kullanacağım? U R L, U R L encoded'ı kullanacağım. Extended'ına da true dedim. Daha sonra diyorum ki router nokta post işte login olsun. Function request response ve next diyorum. Router post işte ne olsun? Post olsun. Function request response ve next dedim. Daha sonra diyorum ki app use Neyi kullanacaksın sen? Tabii ki de ilgili router'umu kullanacaksın dedim. Daha sonra da app listen dedim. Nereyi dinleyecek? üç bin numaralı portu dinleyecek. Çalışınca bir tane fonksiyon oluşturalım. Diyorum ki işte console log localhost nedir? Portta tabi şunu şu şekilde, şunu sil, şunu sil, çalışıyor diyelim. Çalışıyor dedim. Daha sonra node app nokta J S dedim. Localhost üç binde çalışıyormuş. Hemen hızlıca şöyle yapalım. Buna da get diyelim. İşte res nokta send çalışıyorum olsun. Kapattım. app nokta J S dedim. Daha sonra localhost üç bine gittiğim zaman görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde çalışıyorum yazısını görebildik. Şimdi ne yapalım? Constant işte e-mail'i bir alalım. Nereden? Request'in body'si içerisinden e-mail'imizi alalım. Daha sonra constant token diyorum. J W T paketim içerisinden sign metodunu kullanıyorum. Diyorum ki kardeşim sana işte diyorum ki e-mail diye bir değer tut içinde, token'ın payload içerisinde bu gelen e-mail olsun. İşte başka ne olsun? Ben bir de ad diye bir şey göndermek istiyorum. Yasin olsun atıyorum. Daha sonra um, expire date'ini tutacağım. Diyorum ki math nokta floor date nokta now, şunu bine bölüp daha sonra da altmış saniye ekliyorum. bir dakikalık bir e, token olsun. Issuer yani yayıncı da kim olsun? İşte w w w yayıncı yayıncı nokta com olsun atıyorum. Daha sonra bizden ne istiyor? Secret key'ini istiyor. Diyorum ki secret key olsun. Daha sonra da ilgili token'ımızı res nokta send deyip şöyle gönderelim. Daha sonra Postman'i açıyorum. app nokta J S dedim.
Postman'im açılsın. Diyorum ki nedir? Localhost üç bin slash login'e sen ne göndereceksin? JSON göndereceksin. E-mail diyorum. İşte abc at mail nokta com desin. Post request atacağım. Send dedim. Görmüş olduğunuz gibi bana bir tane token üretti. Gidip J W T nokta i o'dan bu token'a bir bakalım. İçerisinde ne varmış bizim için. Decode etsin. Görmüş olduğunuz gibi token'ımı decode ettiği zaman e-mail, adı, işte expire olacağı zaman, bu da e, yayınlandığı zaman, yayıncısı vesaire, görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı. Diyor ki invalid diyor. Geçersizmiş. Şöyle bir key'imi ben alayım. Al kardeşim dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi e, imzamı benim için gayet başarılı bir şekilde ne yaptı? Doğruladı. Şimdi bir tane middleware yazalım. İşte diyorum ki auth nokta J S olsun. Constant J W T nereden? Require JSON Web Token içerisinden. Module nokta export diyorum. Request al, oops, response al ve next al. Ardından sen yoluna devam et diyorum. Öncelikle şuradan try catch bloklarımı oluşturdum. Diyorum ki constant token nedir? Request headers'ın içerisindeki authorization split dedim. Boşluğa göre sen bunu bana bir split et diyorum. Bunun bana birincisini ver. Daha sonra da bunu ne yap? Next'e bakalım. Hatta şunu da şöyle yapalım. Authorization'ı alsın. Console log token desin. Ardından oluşturmuş olduğum middleware'imi ne yapacağım? Constant check J W T diyorum. Require auth nereye? Postların içerisine check J W T'yi alsın. Buna da res send işte H iki selam dünya yazsın böyle basitçe. Daha sonra ne yapacağım? Nereye istek atacağım ben? Postlar içerisine bir request'te bulunacağım. Send diyorum.
Sanırsam bir hatamız var. Durdurdum. Ee, token'ımızı göndermedik ve onun e, şey durumunu ele almadık çünkü. Tekrar login olalım. Gönderdim. Gönderemedim. Gönderiyorum. İlgili token'ı aldım. Daha sonra authorization'a gelip bearer token'ı kullanacağımı söylüyorum. Nereye? Postlar içerisine send diyorum. Selam dünyayı gördüm ve görmüş olduğunuz gibi authorization içerisinde ilgili header'da bearer'dan sonra ilgili token'ım mevcut. Şimdi ben bu token'ı alacağım. Split ettikten sonra birinci elemanı benim ne olacak? Buradaki token'ım olacak. Ben diyorum ki işte constant decoded token diyorum. Nedir? J W T içerisinden diyorum ki kardeşim, sen bunu bir verify et. Neyi? Bak, bu token'ı sen git verify et. Tamam, ben bunu verify edeyim de bunun bir secret key'i vardı. Sen onu da bana verirsen ben bu doğru mu değil mi bakacağım diyor. Al diyorum. Sen bu secret key ile e, yoluna devam et diyorum. Eğer herhangi bir hata olursa, yani bu token'ı doğrulayamaz, e, token expire olur, başka bir şey olur gibi bir durum söz konusu olursa eğer, sen gel buraya, e, ne yap? Return et. Neyi? Res nokta send da status diyelim. Status dört yüz bir olsun. Send diyelim. Objemizi gönderelim. İşte message yetkisiz erişme kardeşim diyelim. İşte status'ta eksi bir olsun mesela. Daha sonra server'ı durdurdum. app nokta J S diyorum. Postman, evet. Postman'e gelip isteği gönderdiğim zaman yetkisiz erişime kardeşim dedi. Çünkü benim token'ımın süresi ne yaptı? Doldu. Şimdi tekrar bir token alalım. Login diyorum. Token'ı aldım. Header'ımdaki token'ı değiştirdim. Da bir daha göndereyim. Şu şekilde. Daha sonra post diyorum. Gönderdiğim zaman gayet başarılı bir şekilde e, ilgili token'a ne yapıyorum? Erişebiliyorum. Burada error'ların içerisinde error nokta name diyorum. Neyse, eşit eşit eşitse token expired error'a diyorum ki senin süren doldu. Else if dedim. İşte error nokta name Aa, JSON Web Token error'sa şöyle de else diyelim. Yapıştırdım, yapıştırdım. Burada diyelim ki token süren dolmuştur. Burada diyelim ki işte geçersiz bir token veya imza ile erişmeye erişmeye çalışma diyorum. Burada da yetkisiz erişme kardeşim kalabilir. app nokta J S'i tekrar çalıştırdım. Aynı token'la isteğimi gönderiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilgili token'ımın süresi dolduğu için catch'e düştü ve error'ın name'i token expired error olduğu için bana token süresi dolmuştur dedi. Şimdi tekrar login olalım. Token'ı alıyorum. Diyorum ki sen artık postlara bir istek at. Evet, gayet başarılı ama gelip token'ın içerisine bozuyorum. Geçersiz bir token veya imza ile erişmeye çalışma adlı mesajı görmüş olduk. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Node.js videomuzda görüşmek üzere.